Evet, tekrar bir zeytin işleme prosesini anlatıyorum. Zeytinlerimiz geldi. Yıkamaya alındı. Yıkanan zeytinlerimiz burada kırıcıya giriyorlar. Kırıcıdan itibaren kırıldıktan sonra zeytin aşağıda burada hamur oluyor. Gördüğümüz şekilde zeytin hamuru. Santrifüj pompayla birlikte dekantöre geliyor. Yüksek basınçla rotasyon ile burada zeytin hamuru, yağ ve suyu ayrılıyor. İçindeki yüksek santrifüjden kaynaklı su ve yağ ayrılıyor. Yağ buradan kanal vasıtasıyla yukarıdan paslanmaz tankımıza geliyor ve buradan dolduruyoruz. Gördüğünüz erken hasat soğuk sıkım 0,4 Dizem zeytinyağı bu. Topladığımız yağları burada paslanmaz tankımızın içerisine dolduruyoruz.